Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi birebir ve örtendir? Fonksiyonun birebir olması için tanım kümesindeki farklı elemanların görüntülerinin de farklı olması gerektiğini biliyoruz. A seçeneğindeki f fonksiyonuna baktığımızda her bir elemanın görüntüsünün farklı olduğunu görüyoruz. 1 A'ya eşlenmiş, 2 B'ye, 3 de C'ye eşlenmiş. O halde fonksiyon birebirdir. Bununla birlikte örten olmadığını görüyoruz. Örten olması için değer kümesinde açıkta eleman kalmaması gerektiğini biliyoruz. Burada D'nin değer kümesinde açıkta kaldığını görüyoruz. O halde f fonksiyonu birebirdir fakat örten değildir. B seçeneğine baktığımızda tanım kümesindeki farklı elemanların görüntülerinin de farklı olduğunu görüyoruz. 1 A'ya, 2 C'ye, 3 B'ye eşlenmiş. O halde G fonksiyonu birebirdir. Ve değer kümesinde açıkta eleman kalmadığını görüyoruz. A, B, C elemanları değer kümesinin elemanları ve üçü de eşlenmiş durumda. Dolayısıyla G fonksiyonu örtendir. O halde G fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre aradığımız seçenek B'dir. F A'dan B'ye fonksiyonu için ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Birinci seçenek, fonksiyon örten ise SA eşittir SB'dir. Yani A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısına eşittir. Diğer bir ifadeyle tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısına eşittir. Bu daima doğru değildir. A kümesinde 3 tane eleman olduğunu düşünelim. A, B, C elemanları. B kümesinde de 2 tane eleman olduğunu düşünelim. D ve E elemanları. A'yı D'ye eşleyelim. B'yi E'ye eşleyelim ve C'yi de E'ye eşleyelim. Böylece A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlamış olduk. Bu fonksiyonun örten olduğunu görüyoruz. Değer kümesinde açıkta eleman kalmamış. D ve E elemanları değer kümesinin elemanları. İkisi de eşlenmiş durumda. Açıkta eleman yok. Dolayısıyla belirttiğimiz gibi bu f fonksiyonu örten oldu. Bununla birlikte seçenekte ifade edildiği gibi tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısıyla aynı değil. Tanım kümesinde 3 tane eleman görüyoruz. Değer kümesinde ise 2 tane eleman var. Böylece SA eşit değildir SB olduğuna göre belirttiğimiz gibi birinci seçenekteki ifade daima doğru değildir. İkinci seçenek, fonksiyon birebir ise SA küçük veya eşit SB'dir. Yani tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından küçük veya eşittir. Bu daima doğrudur. Fonksiyon birebir ise tanım kümesindeki farklı elemanların görüntülerinin de farklı olması gerektiğini biliyoruz. Tanım kümesinde 5 tane eleman olduğunu düşünsek A, B, C, D, E şeklinde. Bu elemanların görüntüleri farklı olacağı için bu elemanların değer kümesinde eşleneceği 5 tane eleman olmalı. A'nın eşlendiği, B'nin eşlendiği, C'nin eşlendiği, D'nin eşlendiği ve E'nin eşlendiği 5 eleman olmalı. Bu elemanları 1, 2, 3, 4, 5 ile gösterelim. Ayrıca değer kümesinde açıkta eleman kalmasının fonksiyon olmasına bir engel teşkil etmediğini biliyoruz. Böylece burada fazladan elemanlar da olabilir. Böylece değer kümesinde en az 5 eleman olacağını anlıyoruz. Böylece A, B, C, D, E sayıları belirttiğimiz gibi farklı görüntülere sahip olabilsin. Örnek olması açısından buraya bir de 6 yazabiliriz. Açıkta kalmış olsun. Böylece örneğimizde SA 5 oldu. SB 6 oldu. 5 de olabilirdi belirttiğimiz gibi. Böylece birebir bir fonksiyon tanımladık ve bu tanımladığımız fonksiyon için SA küçük veya eşit SB oldu. 5 küçük veya eşit 6 diye belirtebiliriz. O halde belirttiğimiz gibi ikinci seçenek daima doğrudur. Üçüncü seçenek fonksiyon içine ise SA büyüktür SB'dir. Yani tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından fazladır. Bu daima doğru değildir. Gerçekten içine bir fonksiyon tanımlayalım. Öyle ki tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından fazla olmasın. Tanım kümesinde 2 tane eleman olsun. A ve B. Değer kümesinde de 4 tane eleman olsun. 1, 2, 3, 4 şeklinde. A'yı 1'e eşleyelim. B'yi de 2'ye eşleyelim. Böylece değer kümesinde 3 ve 4 açıkta kalmış oldu. Yani içine bir fonksiyon tanımlamış olduk. F içine oldu. Bununla birlikte tanım kümesinde 2 eleman, değer kümesinde de 4 eleman var. Yani tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından fazla olmadı. 2 büyük değildir, 4'tür. Böylece belirttiğimiz gibi üçüncü ifade daima doğru değildir. O halde daima doğru olan yalnız ikinci seçenek oldu.